Yeni uyandım. Saat on şu an. Birazdan büyük ihtimalle koşuya çıkacağım. O havanın durumuna bağlı biraz da aslında. Şu kahvemi bitirdikten sonra, bu arada bununla günde sekiz dokuz bardak falan içmeye başladım. Ve antrenmana başlayamıyorum. O evde yeterli enerjiyi bulamıyorum. Yakında zaten antrenmanlara başlayamadığım için kafein olacağım. Onun dışında bir litreye yakın su bitireceğim ant- koşudan önce. Dediğim gibi havanın durumuna bağlı biraz da. Eğer hava çok güneşli olursa, sıcak olursa evde patlayacağım. Biraz da sıçrama çalışırım. Yağ yakımının dördüncü haftasına giriyorum. Şu an aslında yağ yakımım durdu üç haftadan sonra. Bir hafta biraz yenilenme tarzında gittim. Söylemiştim metabolik beslenme uyguladığımı. Şu şekilde ilerliyorum. beş gün boyunca karbonhidratı yüz gramdan aşağıda tutuyorum. Tabii bu değişiyor. Bazen gün içerisinde yirmi gram da aldığım oluyor, yetmiş gram da aldığım oluyor. O biraz gün içinde yaptığım performansa dayalı değişiyor. Antrenmana göre, dışarı çıkıp girmeme göre değişiyor. Şu an güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Şu an diyette yaptığım tek hata sadece normalde dediğim gibi beş gün yüksek, iki gün beş gün düşük, iki gün boyunca yüksek kalorili, yüksek karbonhidratlı bir beslenme uyguluyorum. Fakat ben salak ne yaptım? Gittim altı gün boyunca düşük kalorili, düşük karbonhidratlı bir beslenme uyguladım. yedinci gün sadece tek öğünde hamburger tarzı bir cheat meal'da ilerledim. Bu benim yaptığım diyette bir salaklıktı. Çünkü planınızın dışına çıktığınızda beş gün boyunca karbonhidrat almamak uzun bir süre, antrenmanı sık yapan birileri için enerjiniz böyle garip bir şey oluyor. Başlayamıyorsunuz antrenmana. Evet, belki performans olarak ileriye gidiyorsunuz ama mental olarak geriye gidiyorsunuz. Çünkü vücudunuzda karbonhidrat yok ve vücut glikojen depolarını doldurmak istiyor sadece. Kahve içiyorum, yatıyorum. Kahve içiyorum, yatıyorum. Dizi izliyorum. Bir türlü başlayamıyorum antrenmana. Günüm genelde bu şekilde geçmeye başladı. Diyet zaten evet bu sürede doksan yedi kilodan seksen dokuz kiloya düştüm. Fakat şöyle bir durum var. Kilo vermem durdu. Bir haftadır bir gram bile vermiyorum. Bunu ben olmasını olacağını biliyordum yani. Fakat şöyle olur diye düşündüm. Yani bir buçuk iki ay sonra kilo vermem durur. Ondan sonra beslenme tarzımı biraz değiştiririm. Antrenmanlarımı değiştiririm. Tekrar kilo vermeye devam ederim. Fakat bu üç haftada oldu. Bunun üç haftada olmasının sebebi dediğim gibi planımın dışına çıkıp sadece bir öğünde cheat meal tarzı beslenmemden kaynaklı. O yüzden bir haftadır, bir buçuk haftadır e, yüksek karbonhidratlı besleniyorum. Dün tekrar başladım. Dün hiçbir karbonhidrat yemedim. Tabii ki yeşilliklerden de bir miktar alıyoruz. Fakat o kadar önemsenecek kadar fazla değil doğal spor yapan birileri için.
Onun dışında suplementlere değinmek istiyorum. Ona da şu yüzden değinmek istiyorum. Şimdi karşımda Z M A'yı gördüm. B C A'ya değinmek istiyorum burada çünkü B C A'ya bildiğiniz tapıyorsunuz. Yani B C A olmazsa kas geliştiremezsiniz. B C A kombini yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Gerek yok. Ya araştırmalar bize gösteriyor ki B C A hiçbir işe yaramıyor. Ama B C A'nın işe yaradığını gösteren araştırmalarda B C A'yı üreten fabrikalar tarafından yayınlanıyor. Yani biraz kullanarak aradaki farkı anlayabilirsiniz. Eğer B C A işe yarıyor diyen bir sporcu veya bir kişi görürseniz o büyük ihtimalle ya antrenördür, size supplament satıp oradan bir miktar para kazanmayı düşünüyordur ya da supplament satan birisidir veya sponsor vardır gibi. Şeyi söylemek istiyorum bu arada, B C A demişken sekiz yıl önce ilk spor salonuna başladığımda ben kiloluydum. elli kilogram kadar verdim ve ondan sonra tabii ki bulk, cut gibi dönemleri uygulamaya başlıyorsunuz klasik. Kilo almaya başlayacağım zaman antrenör bana şey demişti. Geldi böyle yaklaştı yanıma, işte bu işin sırrı B C A'da yatıyor falan böyle B C A'yı tanrılaştırdı gözümde. Gittim o akşam B C A aldım. Kullanıyorum kullanıyorum. iki ay kadar kullandım fakat gözle görülür bir kas kütlesi kazanmıyorum, bir şey kazanmıyorum. Sonradan öğrendim B C A normalde sözde definisyon zamanında kas kütlesini korumak için o amino asitlerden faydalanan bir supplament gibi bir şeymiş. Fakat bana bu şekilde önerilince ben o sırada zaten anlamıştım supplementlerin pek bir işe yaramadığını. Çünkü <clears throat> sadece önermek için öneren birisi burada para kazanmayı hedefliyordur. B C A bu şekildeydi. Peki Z M A nasıl dersiniz? Z M A'da ben ilk kullandığımda etkisini gördüğüm gibi geldi. Uykumun kaliteleştiğini hissettim aslında daha çok. Ama sonra bunun anladım ki ya plasebo etkisi ya vücudunuzda eksik var, onu tamamlıyor. Onun için bu tür şeyleri kullanmadan önce bir kan testi yaptırıp vücudunuzda ne eksik, ne var, ne yok ölçtükten sonra ona göre bir alım yapmak sizin için hem cebiniz için daha mantıklı olacaktır hem sağlığınız için daha mantıklı olacaktır. Çünkü şu şekilde düşünebilirsiniz. Benim vücudumda C vitamini eksiği yoksa benim vücuduma C vitamini almam bana yarardan çok zarar getirecektir. Hem cep olarak hem vücuduma. O yüzden ilk başta yapmamız gereken şey bir doktora gidip kan testi yaptırmak.
Z M A'yı ilk kullandığımda evet bir miktar etkisini gördüğüm gibi geldi üç dört gün boyunca. Uykularımın daha kaliteleştiğini hissettim. Buradan yani şunu çıkartabiliriz. Ben de bilinçsizce almıştım o zaman. Ya vücudumda eksikliği vardı ya da plasebo etkisi yaratıyordu. Fakat, e, ortalama iki hafta boyunca düzenli kullandıktan sonra yine uykumda çok bir değişiklik olmamaya başladı. Normal uyuyordum. Z M A'yı bıraktım ve uyku düzenim normal devam etmeye başladı. Güzel bir şekilde devam etmeye başladı. Gün içinde enerjim de normaldi. İki hafta kullanıp işte bıraktıktan sonra bir iki aya yakın kullanmadım. Sonra uyku düzenim benim tekrar bozulmaya başladığında o sırada tekrar bir kullanarak tekrar uyku düzenimi eski haline getirdim. Z M A'yı evet kullanıyorum fakat şu şekilde kullanıyorum genelde. Her gün her gün değil. Haftada bir veya iki haftada bir şeklinde kullanıyorum. Bunu alalı zaten büyük ihtimalle bir yedi sekiz ay kadar oldu ve daha anca bitiyor zaten. Ve bu bittikten sonra bir daha almam büyük ihtimalle. Çünkü erken yatıp erken kalkınca bütün işleriniz düzgün bir şekilde ilerliyor, uykunuz düzgün bir şekilde ilerliyor. Çok da gerek duymuyorsunuz aslında. Protein tozları konusuna girmek istiyorum. Protein tozları sizin evet bir miktar işinize yarayabilir. Şu konuda işinize yarayacaktır. Örnek olarak siz bir anda bir yere gitmeniz gerekiyordur ve o sırada yemek hazırlayıp yemeniz gerekiyordur. Fakat bu size bir kolaylık sağlıyor protein alma açısından. Bu durumda evet iyi, fakat öğün haline getirilmemeli. Yine dediğim gibi shake'lerin içinde veya yaptığınız pankeklerin içine konulabilir lezzetlendirme açısından. Protein konusuna çok girmeyeceğim, içindeki protein değerine, çünkü o kadar da gerekli bir şey değil aslında eğer yarışmacı değilsiniz, doğal kendi haline takılan bir sporcuysanız. Ve araştırmalar bize şunu da gösteriyor. Protein tozundaki kalori öğünden alacağınız kaloriden bir miktar az ve öğündeki proteinden daha fazla olabileceği için yağsız kas kütlenizi bir miktar arttırmada normal beslenmeye göre daha mantıklı bir seçenek haline gelebiliyor. Fakat yine dediğim gibi öğün haline getirilmemeli. Çünkü bunlar gerçek yemek değil, supplament yani destek ürünler. Yani protein tozunu sekiz yıllık spor hayatımda üç ya da dört ölçek belki kullandım. Çünkü aramadım yani. Genelde ortalama yüz gram, yüz yirmi gram protein almak benim kas kütlesi eklememe fazlasıyla yeterli oluyor. Yağ yakımında ise evet işler tersine dönebiliyor. Ben de yağ yakımındayım şu an. Kilo başına iki çarpıya çıkarabiliyoruz. Yani ortalama ben doksan kiloysam yüz seksen gram kadar bir protein almak benim yağ yakımı için optimal seviyede iyi olabiliyor. Supplament hakkında diyeceklerim bu kadar. Bu videoda bayağı bir konuşacağım ben. Şimdi şuna değinmek istiyorum.
Antrenman planlamanızı yaparken gidin salona ve kaldırdığınız ağırlıkları, tekrarları bir not alın. Bunun bir tekrar maksimumunu hesaplayın. Antrenmanlarınızı dönemleyin ve antrenmanlarınızı dönemledikten sonra belirli sistemler ile işte time under tension olur, definisyon zamanında uygulayacağınız farklı yoğunluktaki çalışmalar olur. Bunları bir planlayın. Yani salona bodozlama gitmeyin. İşte gidiyorsunuz salona, oradaki antrenörden birkaç tavsiye alıyorsunuz. Fakat verdiği bilgiler rezalet zaten. O yüzden kaldırdığınız ağırlıkların bir T M'sini hesaplayarak ve antrenmanlarınızı dönemleyerek daha sistematik bir şekilde ne yapacağınızı biler, bilerek ilerlemek sizin için daha zekice olacaktır. Ben mesela şu şekilde bir plan izliyorum genelde. üç ay ile beş ay arası vücut ağırlığıyla olabildiğince tükenişe doğru yağ yakımına odaklı bir çalışma uyguluyorum. Profesyonel zamanımdan bahsediyorum. üç ay dört ay kadar bir salona gidip kuvvet çalışması uyguluyorum ve hipertrofi çalışmalarını ise yine vücut ağırlığıyla uyguluyorum. Yani yılın sadece üç dört ayını spor salonunda geçiriyorum. Benim için yeterli oluyor bu. Yani aslında demem o ki sadece gidip YouTube'dan şu antrenman alıp uygulamak sizin için mantıklı olmayacaktır. Antrenman seçimi konusunda ise işte full body mi, split mi, bunlara da çok takılmanıza gerek yok. Bir kasın dinlenme süresi kırk sekiz saat ile yoğun çalışan bir kas grubunun dinlenme süresi yetmiş iki saate kadar çıkabiliyor. Yani burada sizin biraz vücudunuzu dinlemeniz gerekiyor. Örnek olarak ben göğüs çalışıyorsam pazartesi günü, çarşamba günü veya perşembe günü en geç benim göğüs günü tekrar çalışmam gerekiyor. Bu konuyu da böyle araya sıkıştırmış oldum. Değineceğim başka bir konu yok. Şimdi kahvemi bitireceğim. Büyük ihtimalle on on beş dakikaya da koşuya çıkacağım veya ip atlayacağım evde. Videoyu da çok fazla uzun tutmayayım. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi kahvemi bitirip suyumu bitirip on on beş dakikaya koşuya veya ip atlamaya çıkacağım. Koşuya çıkmam biraz havaya bağlı. Şimdi kardiyodan bir kısım videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. Biraz hız çalışmaları uygulamayı düşünüyorum. Sıçrama çalışmaları uygulamayı düşünüyorum. Daha da önemlisi benim için şu an olabildiğince koşu süremi arttırmak. Dün koşuya çıktım ve sadece yarım saatte üç kilometre koşabildim. Normalde üç kilometre on dakika, on dakikada koşarken bu duruma gelmek beni bayağı bir üzdü. O yüzden süreyi toparlamaya çalışıyorum. yirmi kilometreye çıkmak istiyorum bir buçuk saat içerisinde. Bakalım nasıl olacak. Bütün gelişmeleri burada benimle beraber siz de takip edebileceksiniz. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi sadece kardiyo kısmına geçelim. Yani siz o kısmı göreceksiniz. Oraya geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.